Adı Merküt. 2023 yılının 18. tayı. Doğum tarihi 17 Ocak 2023. Babası Anka, anası Oyun Bilen. Bu tayımızın cilago yüksekliği 148 cm, göğüs çevresi 162 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Oğuz Boylu, Anka Ateşi, Sait Bey, Cihana Bedel, Aslan Yağız, Defneli, İbo Canım, Babür Bey, Bozkır'ın Gücü ve Çelik Ela isimli taylarla babadan, Çetin Reis isimli tayla anadan kardeştir.